Bugün sizlerle birlikte Yasir arkadaşım bana şut çekecek. Topumuzu göster Yasir.
Bakalım gol yiyecek mi arkadaşlar? Topu gösterelim. Turuncuyu Dolmabahçe Sarayı'nda bulmuş babası.
Onu da bana getirdi. Çok fazla gidiyor.
Evet.
Bazı şutları tutamayabilirim.
Ve direğe gidebilir ya da dışarıya gidebilir. O suçta da ben de topta da var.
Evet.
Çünkü dışarıya kaçabilir falsodan dolayı.
Evet.
Hadi videomuza başlayalım.
Bir dakika, seni de gösteririm. Bu da arkadaşım Yasir. Arkadaşlar top çok fazla gidiyor.
Aynen.
Al şimdi Yasir çekecek.
Hadi. Evet. Berkay 90'ları açıyorsun he. Buradan bir...
Oğlum birisi saldırdı buraya salmış lan.
He?
Buraya bir, hani atlıyorum ya.
He?
Şiş kokuyor.
Evet tam bana da geliyor.
Neyse at. Ama ağzıma girme. Değil.
Evet.
Ağzıma girme.
Panenka vuracağım yerden at.
Ne?
Panenka.
Panenka ne oğlum ya?
Ya şöyle var. Icardi vuruyor şöyle. Bak şöyle. Öyle.
Göstermek amaçlı gol sayılmıyor.
Evet. Şimdi göstereceğim Berkay'a. Ver göstereyim.
Uzağa geç. Uzağa geç.
He?
Uzağa.
Tamam. Berkay bak. Gel yanıma gel.
Arabalar gitmiş.
Gel şuraya, evet gel. Bak topun burasıyla vuracağım, tamam mı?
Ha tamam, biliyorum biliyorum onu.
Topun burasıyla. Panenka'yı böyle vuracaksın direkt.
Şöyle değil mi? Geç bir.
Sen at yine de. Evet öyle.
Aşırtma gibi.
Evet aşırtma gibi.
Ama hızlıca.
Evet. Ve gol değil. Evet. Yeter mi Berkay? 3 tane daha yapar. Olsun.
7 tane daha yap yeter.
Yeter. Tamam. Tane.
1, 2.
Hiç gol atamadım lan. Bir tane attım bir tek. Video çektiğim için değil mi Berkay?
Yoksa 90'lara atar. 3. 3'ü tekrar mı?
Gol.
Ağzıma gir istersen.
Panenka atacağım zaten. Evet. Berkay bugün çok neşeli. Arayacağım. Ayak dışı.
Oğlum top çıkacak gibi geliyor. Fazla yüzünden gol geliyor. Kaç oldu lan? 5 oldu.
6.
Ha, evet ya. Onunla tamamlayak ya.
Tamam. Arayacağım hep.
Onunla tamamlayak. 8.
Bu son.
Ama hemen bitirme he.
Tamam. Ve bitti. Görüşürüz arkadaşlar. Bir videomuzun sonuna da geldik. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Ve bildirimleri de açın. Yoksa
Video yapmayız yani.
Yani hayır, yaparız da size attığımız zaman geç izlersiniz. Eski videoları izlersiniz. Size bildirim gelince hemen bildirimleri açarsanız size bildirim geliyor ve hemen videolarımızı izleyebiliyorsunuz. Ben bu kadar diyorum. Hepinize görüşürüz ve bay bay.